Herkese selam senilerim. Ben sözümü tuttum. Gördüğünüz gibi şurada bakın. Tam üçte, tam on beşte yani. Gördüğünüz gibi yayın açtım. Şuraya bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam on beşte, yani tam üçte yayın açtım. Sözümü tuttum. Siz söz vermediğiniz zaman lütfen e, bu sözümü tutmam karşılığında bir abone olup like atmayı bana çok görmeyin. Arkadaşlar ben bu videoda ne yapacağım biliyor musunuz? Toca Boca'da herkesin aradığı eşyaların nereden alındığını ve benim bir tane bildiğiniz gibi köpeğimiz var, böyle siyah beyaz. O köpeği nereden bulabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Hatta bir dakika şöyle işimizi kolaylaştıralım. Bir dakika ben arkadaşlar ben tabletin kalemini alıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Bir dakika önce çalıştıralım kalemi. O sırada ben oyuna giriyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar biliyorsunuz ki ben zaten hileli oynuyorum. Bütün hepsine erişebilmek için. O yüzden şimdi bir güncellemecik yapmam gerekiyor. İki, iki dakika ben hemen güncelleme yapayım. Geleyim arkadaşlar şuradan. Bir dakika arkadaşlar, reklam çıktı önüme. Hı. Giremiyorum arkadaşlar. Şarj bitti galiba kalemin. Ee, biraz deneyeyim şöyle. Evet. Ee, reklam izleyeceğim, o yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi reklam esnasında da bayağı bir yüklendi. Ben reklam izleyip geldim arkadaşlar. Zaten yayını üç dakika önce açmışız, bakıyorum bir. Ama bir dakika gözüküyor burada. E, tabii ben birazcık da reklamı beklediğim için reklam biraz uzun sürdü. <clears throat> Onu beklediğim için şey oldu yani. Şöyle.
Kalemle biraz deniyorum ama çok olmuyor arkadaşlar. O yüzden um, kalemin manyetiklerini şu an burada göremiyorsunuz. Normalde bir şey olması lazım. Hmm. Bakın şöyle bir şey olması lazım normalde ya. Bakın bakın. Neyse arkadaşlar. Yüklensin bakalım yeni güncellemem gelmiş. Ama ben kalemi kullanmayacağım. Zaten çok çalışmıyor. Bakalım yüklenmiş mi? <clears throat> Umarım. Burada da ev düzenleme örnekleri falan var. Yani bu uygulama gerçekten aşırı güzel bir uygulama. Bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. İsmini vermeyeceğim. Zaten görmüşsünüzdür siz, siz ismini. Reklam yapmıyorum ama bu uygulama gerçekten çok iyi, kullanmanızı tavsiye ediyorum cidden. Biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüklendi diyebiliriz artık. Yani çok az bir şey kaldı ve evet. Güncelle zaten gördüğünüz gibi güncelleniyor oyunumuz. Bu arada arkadaşlar ben karakter yenilemesi yaptım. Onu size söylemeyi unuttum. Yeni karakterim gibi gibi. <laughs> Neyse yani şöyle diyelim, bir karakter daha olacak diyelim. Neyse öyle işte arkadaşlar. Giremedim. Konuşamadım da zaten. Öyle öyle. Öyle. Ay bir dakika arkadaşlar.
Cookingdom, play now.
Arkadaşlar bir dakika bekleyeceğim oyunun ayarlarına. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben gidip geldim. Oyunda sadece böyle sesler çıkacak. Müzik çıkmayacak. <clears throat> Oyunun sesini bir türlü e, engelleyemedim.
Cookingdom, play now.
Neden olduğunu anlamadım ben. Böyle böyle sesler çıkıyor yani. Ama bir şey olmaz. Biliyorum birinde böyle bir şey gelmiş olması lazım bence arkadaşlar ama emin olamadım.
Cookingdom, play now.
Hmm. Buradan bir şey gelmiş arkadaşlar. Cuma günü oyuna girememişim. Buradan gelen ödülümüzü alalım. Hadi bakalım. İnşallah çok güzel çıkmaz.
Cooking them, play now.
Oyunun müziğini kapattım ama karakterleri falan hareket ettiğinde bayağı bir şey oluyor yani. <clears throat> Ses çıkıyor. Um, İnşallah benim sesim de iyidir. Yeni galiba.
Cooking them, play now.
Yayına isim de koymadım zaten. Annem de öyle yani. Yayına isim de koyayım. <clears throat> Birazdan çark çevirmeye giderim belki. Ama belki.
Cooking them, play now.
Ondan da değilim yani. Oha! Arkadaşlar ben yokken bayağı bir şey gelmiş bu arada. Hepsini sizinle beraber inceleyeceğim.
Cooking them, play now.
Öncelikle böyle bir kedi gelmiş. Bu kediyi kesinlikle evime alacağım. Aşırı beğendim. Mükemmelsin ya. Çok tatlı. Koyalım. Size çok çıkıyor ama oyun. Duyuyor mu? Wow. Tatlı.
Cooking them, play now.
Bir tatlı daha. Tatlılar var burada. Böyle tatlı şeyinde ağaç gibi. Ağaç. Ne değil bu ağaca bu biraz garip galiba. Anahtar var. Ay bu değil.
Cooking them, play now.
Bulabilirsiniz. Anahtarı bulabilirsiniz sevinirim. Ha. Evet arkadaşlar, bu anahtarı eve koyacağım yüksek ihtimalle. Hediyelerimize bakalım. Pek şey değilmiş. Bardak takımı. Hadi şunu çekelim. Bardak takımı.
Cooking them, play now.
Bardak takımı. Arkadaşlar güzel bir giysi var galiba burada. Oha, bu giysileri kendi üzerinde giyineceğim hemen. Wow arkadaşlar, çok güzel giysiler gelmiş. İnşallah bu giysi yapma yerine de gelmiştir bunlar. Bir dakika giysi yapma yerine gidelim arkadaşlar.
Cooking them, play now.
Geldik. <clears throat> İnşallah sesim geliyordur. Onun sesini kısacağım. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi sesim geliyor inşallah. Ee, bakalım gelmişler mi?
Cooking them, play now.
Galiba gelmemişler arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Yoklar. Ee, gelmemişler buraya ama neyse. Şimdi kendi karakterim üzerinde bir deneyelim. Ee, kendi karakterimi bakayım. Arkadaşlar karakterimi bayağı değiştirdim bu arada.
Cooking them, play now.
Kızım ve oğlumu da değiştirdim arkadaşlar. Ben bu videoyu çektim ama yayınlayamadım. Arkadaşlar benim karakterim bir nevi bebek olduğu için, yani hamile olduğu için bu kıyafetleri tamamen hayal ürünü olarak giyiyorum.
Cooking them, play now.
Normalde karakterim yani. Yani bu şekilde. Arkadaşlar benim en beğendiğim bu. Bunu videolarda falan giymek istiyorum ama maalesef ki giyemiyorum.
Cooking them, play now.
Ee, neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada karakterim zaten videoyu yayınlayınca görürsünüz. Sonra burada güzel e, kıyafetlerimiz var. Bu da çok tatlı. <coughs> Ay.
Cooking them, play now.
Neyse arkadaşlar, şimdi şunlara bakalım. Um, çiçek var. Çok güzel. Bunu evimin köşesine Koydum bence. Ya gözlüğü bilmem ama kıyafet güzel gibi. Hmm, güzelmiş ama bana uymadı yani şu an karakterime hiç uymadı.
Kingdom, play now.
Karakterimi düzenlesem onu da bilmiyorum zaten. Böyle arkadaşlar normal takılmalıyım. Gördüğünüz gibi bu şekilde karakterim zaten.
Cooking them, play now.
Yani burada sanki şey kıyafet bulamadım. Güzel kıyafet var. Bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Cooking them, play now.
Aha buldum. Gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel oldu bence.
Cooking them, play now.
Bayağı bir şey yani arkadaşlar. Biraz daha arttı. Bayağı bir yani. iki bin dolara yaklaşmış. Ben zaten dolar böyle çıkmam gerekiyor. Karakterim bu şekilde oldu yani. İki dakika kıyafeti burada kalsın.
Cooking them, play now.
Bu da burada kalsın. Ben bir karakteri düzenleme yapıp geleceğim. Bekliyoruz ki. Bu aralar maalesef siz de bekliyorsunuz ki. Um, karakterimin saçını değiştireceğim ben arkadaşlar.
Cooking them, play now.
Um, nedenini bilmiyorum. Öylesine düşündüm. Değiştireceğim ama. Niye değiştirmeyeyim? Şöyle bakınalım. Hangi saç sizce güzel? <clears throat>
Cooking them, play now.
Böyle tam anne saçı gibi bir saç bulamıyorum ki ben. Hmm. Bakalım. Hmm. Arka sesler geliyor. Sesi geliyor.
Cooking them, play now.
Arkadaşlar arkadan reklam dönüyor. Hmm. Arkadaşlar sizce bu saç nasıl ya? Ben bu saçı
Cooking them, play now.
Hadi yine bu saçı. <laughs> Ay, bu renk değil, bu renk olmaz. Bu renk beğenmedim ama hmm, açık rengi mi yapsaydım? Arkadaşlar açık renkli mi olsa?
Cooking them, play now.
Hmm. Şu mu? Nasıl? Şöyle. Hmm. Arkadaşlar bence açık da güzel.
Cooking them, play now.
İkisinden birini seçeceğim ama hangisi olacağına karar veremedim. Ortalarda bir saç rengi olsaydı. İşte aynı şekilde. Bence bu güzel oldu arkadaşlar. Şimdi kaldıracağım.
Cooking them, play now.
Evet arkadaşlar, niye diye Nasıl biliyorum? Ama kaldırdım. Ayrıca diyemedim çünkü kimse gelmedi henüz yayına ya. Niye gelmiyorsun arkadaşlar yayınıma? Şu saç şeyi tokası şeyi nerede var mı?
Cooking them. Play now.
Hmm. Arkadaşlar bu güzel gibi. Evet arkadaşlar böyle oldu. Şimdi saçını da boyayalım. Saçı biraz daha koyu yapalım biz. Oldu bence arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi anne kız uyumlu olduk. Burada da baba oldu uyumlu. Neyse arkadaşlar bu şekilde olduk. Şimdi karakterimizi bir güzel giydirelim. Oh. Beklemeci ki. Bekliyor ki. Canlı yayın birileri gelse artık ya. Valla. Of sıkıldım. Akıp duruyor ya. Çok hastayım. Çok. Ay yarabbim çok hastayım ben ya. Biraz sen de be. Yüklensene, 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 yüklensene. Hmm, yüklen, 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 yüklen. Wow, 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 wow. Şu şeyden çok rahatsızım. Şuradaki şeyden, şu manyaktan. Çok garip duruyor bence ya. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Saat kaç olmuş bakayım. Oo. Saat üç üç. Bakın çok uğurlu bir şey. Biri gelecek gibi hissettim. Hadi inşallah. Birazdan çark çevireceğim. Biri gelecek mi diye. Kader çark yani. Of. Hala bekliyorum. Arkadaşlar yüzyıllar sürdü ya. Oy. <clears throat> Gerçekten yani. Ee, kıyafet nerede? Kıyafet nereye gitti? Ya iki yüz çevir. Buradaymış. Gel. Gel şu kıyafet gel.
Gördüğünüz gibi kıyafetimizi giydik. Şöyle tokamızı takalım. Takalım. Evet, takalım. Evet, bir zahmet. Ha. Evet, bence çok güzel oldu arkadaşlar. Hmm. Şimdi. Bence hazırız ya. Hazırız. İyiyiz. Bakın bal bademimle çok uyumluyuz. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde olduk. Bu canlı yayına gittim. Benimden çok şey kaybediyorsunuz ama. Şimdi çarkı çevirelim. Biraz bir şey bırakmak istiyorum. Çarka girelim şöyle. İsmini P K X'e ödüllü çark koysak herkes uçar aslında. Arkadaşlar yeni yayın mı açsam? P K X'de ödüllü çark diye. Yeni yeni çekiliş de yaparım. Ne dersiniz? Neyse arkadaşlar, biri gelecek mi onu şey yapalım. Biri gelecek mi? Ee, sona kalan cevap oluyor. Bakalım. Ya hayır, tekrar çevireceğim arkadaşlar. Sıfırladık. Kaderi zorlayacağım. Arkadaşlar kaderi zorlayacağım ben. Kaderi zorlayınca kaderde oluyormuş. Hmm. Burnum akıp duruyor. Ah, burnum çok akıyor arkadaşlar ya. Şöyle. Arkadaşlar o zaman ben yeni yayın açayım. Birazcık hazırlanırım ben. Yayın ismini de böyle havalı havalı bir şeyler koyarsam olur. Hadi.